Şimdi biz tabii bunları konuşurken rüyada su getiren insan.
Eyvah. <laughs>
Evleneceğiz mi onunla yani?
Yani mecbur değiliz tabii. <laughs>
Tabii. Ha. Ne demek istiyor hocam? Yani su getiriyorsa ne anlamı var?
Bunun
Bu su getiren...
şimdi su getirmek başka bir şey, hani saki su veren başka bir anlamda ezoterik olarak, ama mesela bu en çok bununla ilgili çalışılır.
Evet.
Anadolu'da da var böyle gelenekler. Hıdrellez'te yapılır bu. İşte öncesinde bir niyet çalışması, niyet edilir, oruç tutulur. Hıdrellez'te yapılır, dolunayda yapanlar var. Rüyaya niyet denir. İstihare zaten buradan çıkmış. Dolayısıyla hani o bir buradaki niyetle çok bağlantılı. Belki gözlemci etkisi bir anlamda niyet, rüyaya niyet etmekle ilgili de tartışılabilir. Dolayısıyla bunlar olabilen şeyler. Ama rüyada su getiren bana hayat verendir. Öyle değil mi hocam? Su getiren hayat verendir. Saki hayat verendir. Buradan çıkılabilir. Mesela bazı geleneklerde de işte bütün gün tuzla ilgili şey yapar. Özellikle tuz yalar, tuz tüketir.
Tüketir. Evet.
Gece zaten rüyada birini görür. Böyle diyenler de var. Yani hani illa hepsi gördü rüyayı da evlendi diyemeyiz. Zaten evlilik meselesi başka bir şey de bu anlamda.
Başka bir şey derken rüyada.
Kutsal evlilikler var mesela. Yani rüya içinde hani o mesela şöyle anlatanlar da var.
Rüya için mi söylüyorsun? Evet.
Bunların bir kısmı fenomen. Yani rüyada başka bir hayat yaşıyor. Diyor ki ben her gece oraya gidiyorum. İşte orada başka bir hayatım var diyor. Bu da başka bir şey.
Yani bir tür paralel bir evrene mi geçiyor?
Evren gibi. Zaten bu bir takım oyunların işte Second Life gibi bir takım oyunların çıkışı da buradan. O da ana karakterde rüyada başka bir hayat var. Yani benim hayalimde başka bir hayat var ama hayalle rüya aynı şey değil burada. Bu boyutta bakınca.
Yani metafizik varlıklarla olan münasebetten
Evet.
Gibi.
bahsediyorsun.
Bunlar da bazı kayıtlarda var. Ama şunu söyleyebiliriz. Bizdeki Anadolu coğrafyası rüya ile ilgili çok gelenek var. İstihare yöntemleri var. Bunlar dualarla, niyetlerle aktarılanlar. Mesela bu gece Dolunay'da herkes bir sürü çalışma yapıyor bu anlamda. Neden? Çünkü Dolunay ve yeni ay zamanları önemli kabul ettiğimiz zamanlar. Döngüsel olarak ışığın en çok parladığı zamanlar. Dolunay kendi başına bir aydınlanma sembolü. Bu gece ben eminim ki bir sürü rüya niyeti yapılmıştır. Evlenecek miyim, yeni bir işe mi gireceğim, şu konuyu şifalandırayım diye.
En azından öğrendiler.
İstihareye yatmak nasıl bir şey? Yani bu sana da bu soruyu soruyorum aynı zamanda. <laughs> Yani çünkü hani böyle bir şey var, gelenek var aslında.
Evet, gelenek var. Evet.
Yani bu bir folklor olmuş durumda aslında.
Doğru, doğru.
Ama aynı zamanda da kadim hani bilgide de bu var.
Evet.
Yani teolojide de var.
Var. Rüyaya niyet etmek. Bir kere ben hep şunu söylüyorum. Buradaki istihare niyetleri hani ben Ahmet'le evlenecek miyim, kırmızı arabayı alacak mıyım gibi çalışmıyor. Böyle bir şey yok. Hani önce onu söyleyelim. Bununla ilgili dualar vardır, hazırlıklar vardır ama her şeyden önce kişinin bunu kendi nefsinden çıkartıp kabule geçeceği şekilde olmalı. Yani ben istihare niyetlerine baktığım zaman örneğin işte 3 gün, bu tartışılabilir bir şey ama 3 gün oruçtan bahsediyor. İstiharenin bir gün öncesi istihare günü ve istiharenin bir gün sonrası. Dolayısıyla 3 günü kapsıyor. Neden 3'ü kapsıyor da tartışılabilir. Üçleme meselesine döner.
O konuda ben hangi rehberliği istiyorsam ama o rehberliğe eyvallah diyerek, hani ben
Rehberlikten kastın nedir?
hayırlı ve hani benim için hayırlı olana niyet etmek. Rehberlikten kasıt nokta nokta konusu rüya rehberliğine niyet ediyorum ama bunun benim için kurguyla başlıyor.
Yani aslında bir kurguya başlıyorsun. Evet.
Ama burada kabul. Yani bazen şöyle olur, hiçbir şey görmez rüya gören, işte der ki bu hani ben bir şey göremedim der çıkar. Bazısı der ki henüz bu konu benim için hayır değil. Bu şuurda olmayı kastediyorum. Hani biraz önce yorumlama meselesine hayırlı olsun.
Hayırlı olsun şuuru. Evet.
Ama ben kendi küçük aklıma benim için neyin hayırlı olduğunu bilemeyebilirim. O zaman kolektifin bana önüme çıkarttığı olasılıkta bir kabulle gidebilirim. Yani benim için şu anda, ki ben hep onu söylerim, gelecek rüyalarını da konuşuruz. Kehanet andadır. Yani hikmet sahiplerinin işi anda kehanet yaratmak değil, marifet değil kehanet. Hani her an bir sürü dinamik var değişebilen. Ama burada benim farkındalığım neyse benim niyetime uygun şekilde, hayır şu anlamda istihare meselesi için söylüyorum.
Ama kehanet anlık bir şey değil tabii. Gelecekle ilgili bir şey. Evet.
Yani kişi bir şeye niyet etti, o andaki farkındalığında ne varsa ona uygun bir cevap alır. Ama orada şey cevabı da gelir. Bu konuda daha fazla çalışman gerek cevabı da gelebilir. İşte bu konuda biraz daha hazırlık etmen cevabı da gelebilir. Eyvallah demekle, kabulle ilgili bir şey.
Evet. Şimdi hani sen nasıl bakıyorsun bu konuya?
Ben konu buraya gelince
İstihare konusu, bir de bu, yani eğer ki böyle bir metot gerçekten varsa, yani hani biliyoruz ki hem teolojide hem de kadim metinlerde, folklorda var.
evet,
Varsa bunu birileri kullanıp bunu bir metot haline getirip bunu geleceği okumakla ilgili bir cevabın aynası olarak kullanabilir mi?
kuşkusuz hemen aklıma ritüel geliyor.
Hı hı.
Evet.
Malum batıni gelenekte bir ritüel denilen, bu zamana ait olmayan tiyatral bir koşulda peşi sırada ritüelin getirdiği bir izolasyon, izolasyona bağlı yine rüya bağlantılı ölüm, ölüm deneyimi, hatta bunun akabinde, gelişiminde, neticesinde de bir inisiyasyondan söz edilir.
Evet.
İnisiyasyonla kastettiğim durum şu, biraz evvel üstadın da söylediği konuyu da buraya bağlamak istiyorum. Bir realite değişikliği, durum değişikliği, bu durum değişikliğinin genelde konfor alanının dışına çıkması şeklinde yorumlanır. Konfor alanının dışına çıkmak ne demektir? Koşullarınızı zorlaştırmak demektir. Genelde inziva denilen belli sürelerde insanın kendi kendisiyle baş başa kaldığı, ki astronot ve kozmonot deneylerinde ya da çalışmalarında kapalı, karanlık oda deneyimlerinde de benzer şeyleri görüyoruz.
Yani bir mağaraya çekilmek.
Evet. Orada da algıların genişlediği, algıların büyüdüğü, insanın kendini aştığı, belki de üstadın söylediği üzere o hormonsal dengenin bozulduğu ve durum karşısında dehşete ya da alarma geçtiği bir beyin halinden söz ediyoruz. Alarma geçen durum, yani bir travmatik durum hali, alışık olunmayan bir durum hali karşısında beynin birer ölüm deneyimi veya Genel anlamda karanlıktan korkmaya bağlı bir ölüm deneyimini yaşadığı ve buna bağlı olarak kendi iç dünyasında bir takım değişimler, duyumlar, hisler, algılar geliştirdiği, bunun bir ritüele bağlanması, yani bir oyuna bağlanması, genel anlamda bunu söyleyebiliriz. Bir oyuna bağlanması neticesinde kişinin erginleştiğine karar verecek bir grubun, heyetin, bilir kişinin olması durumu bu cemiyetlerde inisiyasyon denilen kavramı getirir. Bu inisiyasyon kavramı tarikatlarda, özellikle mürit mürşit ilişkilerinde rüya üzerinden çok iyi çalışır. Cemiyet denilen daha ego odaklı cemiyetlerde kişinin kendi erginleşmesinin kendisiyle sorgulanması, kendisinde bulması, kendisinde araması şeklinde yorumlanır. Bunu da buraya eklemek isterim ki DMT'yi de bu kategori içerisine koyabiliriz. Bunun dışarıdan alınması hali aslında bir bypass'tır. Yani tüm uyarıcı ve uyuşturucular zihnin manipüle edilmesiyle ve manipüle edildiğinde acaba ne çıkacakla ilgilenir.
Evet.
Ama genel anlamda filmlerde de sıkça işlenen bir karanlıkla karşılaşılacağı, kişinin kendi gölgesiyle, kendi karanlığıyla, eğer kişi kendisiyle barışmadıysa der, demek ki içeride başka Murat İrfanlar da var gibi bir sonuca da varıyoruz.
Gölge benlikler.
Haliyle başka cinsiyetler de mi var noktası bile tartışılır oldu. Anima animus kavramı gibi, Rahman ve Rahim kavramı gibi, dişil ve erilin bir insanda olduğu kavramı gibi kavramlar çok tartışılır oldu.
Evet.
Kişinin kendi gölgesiyle barışması ya da karşılaşması çoğu zaman korkutucu bir şey olarak anlatılır. Ama bunun bir rehber eşliğinde olması, bir cemiyetle yürünmesi, bir disturla yürünmesi, bir hocayla yürünmesi geleneği de vardır.
Öğretiyle olması.
Haliyle burada korkunç bir taraf da var. Bunun kötücül amaçlarla kullanılması, bu deneyimi yaşamış insanların o yeteneklerini ki Nazi Almanya'sında bunun kullanıldığı aşikar bilinen bir şey. Ki viril kızlar aracılığıyla bir virilyadan söz edildiği, o virilyadan bilgiler alındı. Biraz evvel üstadın vurguladığı
Orada bu viril kızları rüyayla mı ilişkili görüyorsun?
kuşkusuz orada bir frekans kayması söz konusu. Yani meditatif durum kendi içinde medyumluk kavramını da tartışılır hale getirir. Bilinçli bir şuurun rüya görmesi hali aslında bir medyumik davranıştır. Konuya böyle baktığımızda daha net gözükür. Üstadın vurgusu bir spirit ufoloji kavramını da getiriyor. Belki bunu da araya sokmak lazım. Gerçekten vardılar da biz bunu böyle mi kodladık? Yoksa biz bunu kodladığımız için mi onlar var oldular konusu da bin yıllardır konuşulan bir konu. Ama bir ufoloji, bir kargo kültüründen bahsedeceksek o başlı başına bir ayrı program ama şu soruyu sormamız lazım. Bir şey vardı, biz o kodu mu aldık, yoksa o kod bizde olduğu için mi var ettik? Bin yıllardır sorulacak aynı şey değil.
Aynı şey değil mi? Ne anlamda?
Biri dışarıda, biri içeride.
Evet. Sen hem dışarıda, yok hem dışarıda hem içeride olabilir mi?
Yani biri aşkın, uzakta görünür. Öyle bir olasılık yok.
Çünkü bilinçten bahsettin.
Yani iki ekol var felsefede.
Tamam.
İkisini birleştiren henüz kimse olmadı ama bunu siz başarabilirsiniz istiyorsanız.
Tamam inşallah.
İnşallah.